Herkese merhaba. Karşımda bir Redmi Note 14 Pro var ve bu cihazda tarih ve saatin nasıl değiştirileceğini sizinle paylaşmak istiyorum. Öyleyse ayarları açarak başlayalım ve burada aşağı kaydırıp ek ayarları bulmamız gerekiyor. Şimdi tarih ve saate dokunalım ve öncelikle tarihi, saati ve saat dilimini manuel olarak ayarlayabilmek için tüm bu anahtarları kapatmamız gerekiyor. Şimdi tarihle başlayalım. Üzerine dokunduktan sonra kaydırarak değiştirebilirsiniz. OK ile onaylayın. Saat için de aynı durum geçerli, ardından OK'ye dokunun. Burada saat dilimini seçebiliriz. Ayarlamak için üzerine dokunun, bölgeye dokunun ve burada mevcut olanların bir listesini göreceksiniz. Kendi bölgenizi bulun ve üzerine dokunun, hemen uygulanacaktır. Burada ayrıca saat formatını da değiştirebilirsiniz. Şu anda sistem diline dayalı otomatik seçeneği kullanıyoruz. Ancak 24 saatlik ya da 12 saatlik formatı ayarlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Burada ayrıca çift saat özelliğini de kullanabilirsiniz. Böylece cihazınız size iki farklı saat gösterecek. İlki şu anda bulunduğunuz yerden, ikincisi ise seçtiğiniz herhangi bir başka yerden olacak. Yani tamamen size bağlı. Ve isterseniz buradaki anahtarları kullanarak tüm önceki ayarlara, yani otomatik seçeneklere geri dönebilirsiniz. Tamamdır, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.